Evet, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun Taceddin Dergahı'ndaki kabrindeyiz. Bir Mart günü, bir kış günü şehit oldu. Rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu hakikaten Üşüyorum şiirini yazdığı zaman belki bugünleri tahmin etmemişti ama Cenab-ı Allah onu bir karlı günde katına aldı. Mekanı cennet olsun. Bugün de soğuk, karlı bir günde Taceddin Dergahı'ndayız. Taceddin Veli Hazretleri'nin huzurundayız. Eski sendikacı Mustafa Başoğlu, Allah rahmet eylesin. O da yalnız yaşadı, yalnız öldü. Önemli bir devlet adamı, dava adamıydı. Yine Nuri Pakdil, rahmetlinin kabri burada. Ee, bugün bu vesileyle e, burada bulunan tüm şehitlerimizi, ülkemiz için emeği geçen tüm şehitlerimizi, e, kanını akıtan tüm şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Rahmetli Yazıcıoğlu bir gönül insanıydı, abimizdi, büyüğümüzdü. Önemli bir devlet adamıydı. Mekanı cennet olsun. Tekrar ülkemizin başı sağ olsun.